Bir şeyler yapmıştık onun dışında. Ohannes. Hatırlamıyorum en son neler açtı, ne yaptık. Ha, üç, üçüncü günmüş zaten. Hani oğlum? Ha. Saat kaç? Abi altıya kadar uyu ya. altıya kadar uyu bakalım. Dur ben de diyorum bana niye az ses geliyor. Aha. Şimdi hatırlarsanız biz en son bir şuraya bir gidelim bakalım. Bugün dükkanı açmayacağım. Brrr, ha. Oğlum dört nala koşmuyor mu bu ya? At arabamız da iyi ya. Eskici, eskici, hurdalar alıyor. <laughs> Hurdacı, hurdacı, hurdacı. Brrr, ha. Eskiler alıyor. Oğlum uzak. Ananı sikeyim. Bu muydu mevzu ya? At arabası bekle bakayım sen burada. Ya da dur ya gel beraber gidelim. Oğlum. Aslında biz... Oğlum. Ne yapacağız? O ananın amı. Ha, ha. Tamam. New, new close your work and click. Trading diyor oğlum.
Muhammed diyor. Bu adamın adı mı Muhammed? Muhammed. Aa. Ne diyor? Metal Gear diyor. O ne amına koyayım? Aa, bunu diyor. Anamdan ben böyle yükseltirim o zaman hepsini. Açam. Evet, açamıyormuşuz, bitti. Kral görüşürüz, kendine iyi bak. Sen buranın askeri misin? Ya düzelteyim üç beş yerini. Hadi arkadaşlar dükkanı açalım ya oğlum. Lan ne oldu? At sapıttı. Buraları da yakında işgal edeceğim. Ağır ol. Okeyim, sen de şu şurayı bir park edeyim, tamam mı? Ben burada çim ye bir şeyler yap işte. Şimdi arkadaşlar ee, biz bir dükkanı bir açalım hayırlısıyla. Dükkanımız açılmıştır. Buyurun. Şimdi kendime bir tane, tamam mı? Çift dedim bunlar. Doğru, şunu al. Ee, iki tane bundan yapalım. Hand Axe. E, çıkartıyorum abi, bak demirleri daha yeni ısıttım diyorum sana. Hemen abime şöyle güzelinden şuraya bir Z'ye basalım. Hand Axe. Hemen çıkartıyorum diyeyim sana. Ha shirt. Ha. Şöyle. Hadi yallah. Kral kalkan da yanına hediye al. Ya şimdi ben kalkanı şöyle şuraya koyacağım, tamam mı? Bak. Hani Sedat'ınkinin kocaman baltası. One hand sword. I need a one hand sword. Yani one hand sword. Sword. Kılıç. Şimdi babuş nasıl bir kılıç?
Sword şimdi. Yani uzun kılıç herhalde. Ama demirler şey oldu. Kral çıkartıyorum hemen, ayıpsın. Bak kalkan da lazım olur ha. Bu Ha, buradan alabiliyormuşuz oğlum. Kral hemen senin kılıcı yaptım. Tamam mı? One hand sword. Sword. Sword ne oluyor ya? Sword kılıç oluyor oğlum işte. Aha. Bu ne oğlum? Kral şöyle bir şey çıktı ama artık kabul eder misin bilmem. Buna koyayım. Pek bunu kabul edeceğini düşünmüyorum ama dur bakalım ayarlayacağız şimdi. Hand sword diyor yani oğlum küçük kılıç mı acaba? Hemen yaparız abi, ayıpsın, hemen çıkarttırırım ben sana. Yeter ki alacağım desen. Beyler sizden birini istiyor ama. Bunun klasiği yok mu ya? Ananın amı. Hı.
Görüşürüz. Paramı vermedi. Beyler bunu da ne yapıyoruz biliyorsunuz mu? Sığmaz ki buraya amına koyayım. Ha bu değil ya. X. Tam da dükkanı kapatıyordum da. Neyse hadi. Sana yapayım sonra dükkanı kapacağım. Kirve. Biz de insanız yani. Demirciyiz de. X istiyor amına koyayım ya. X istiyor ya. Ay sikeyim. Abi demir gelirse senin mevzu olur. Üf, bu ne lan? sekiz yüz kırk copper ne amına? Kral iki dakika bekleyeceksin ya. Aha map. Evet arkadaşlar map'i öğrendik. Adam gitmiş ama durur mu amına? Abi adam gittiyse. Bu ne ya, bunu biz... Aa, E diyor. Aa, ışık. Lan oğlum. Arkadaşlar dükkanı biraz para işletelim. Para yok kasada. Ve yanlış yanlış kılıçlar yapıyoruz tabi. O da ayrı bir şey zaten. Neyse bir şey olmaz da. En azından hazırda dursun ya. Heh. Hazırda tutalım yani, millet gelir hemen. Abiler benim kılıca ihtiyacım var der.
Dagger'ı götüne mi sayıyla mı gönderiyorlar anlamadım ki. Ananı sikeyim. Sayıyla mı gönderiyorlar anlamadım ya. Vallahi billahi. Dagger olacak bu dagger. Küçük bıçak. Ne yapacaksın ki küçük bıçağı? Al. Şimdi mal kalmadı ki be. Çıkaracağım şimdi bekle. Normal bir şey istiyor. Ya ağaç kesmemiz lazım. Her yere yetiştiremiyoruz. Al kral. Bu ne? Abi siz bana sayıyla mı gönderiyorlar anlamadım ya. Lan buraya kılıcıma ne oldu? Yo o değil. Great diyor, great. Oğlum bak. Sürekli file veriyoruz bak, olmaz böyle.
Al sana savaş çekici yapıyorum amına koyayım. Al bununla takılırsın artık ömürlük. Al sana Great Hammer al. Hadi yallah. Şey olması. Malzeme israfı çok şu an. O yüzden ne yapıyoruz? E biraz ağaç keselim. Ay. My Digger Repair diyor. E Digger'ı nasıl sokayım ya? Ne yaptın ki bunu? Hani bunun neyini kırmaya becerdin? İki vurar düzeltiriz şimdi bununla. Nasıl dursun o? Taş gibi oldu. Al. Görüşürüz. Neden girmiyor biliyorsunuz mu? Şöyle. Canı isteyen alsın buradan ya. Biz şimdi kendimize şey yapacağız. Balta. Ay Copper'ın dagger'ına sokacağım şimdi. Oğlum. Daşşak mı geçiyorsunuz anlamadım ki. Bekle getireceğiz be. Hazır şeydeyken tamam mı?
Şöyle üç beş tane dagger yapacağım, hazırda dursun baba. Hani kralın düşmanı çok herhalde, herkes hançer istiyor. Ay, oldu iki üç tane herhalde. İyi. Beyler her çeşit kılıcımız, kalkanımız mevcuttur. Alanlara şimdiden hayırlı olsun. Hı, dışarıda dursun ya. Şu tezgah boş dursun. Buyurun. Gel abim gel bak. Balta da var ha. Baltayı da satacağım amına koyayım. Baltam da var yani. Ne diyorsun lan? Güzel. I have a special job for you. İlginçsin diyor. Nereye gidiyorsun lan? Çağırırsan geliriz. Gelin abim. Kılıç var kılıç. Selamun aleyküm. Gel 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 gel. Sedat'ın kılıçları bunlar. Dur bakayım. Demir azalmış. Aman koyayım ne ara bitti lan yirmi demir. Ha gelmiş bizim şey. Of. Babanınkinin titanyumları geldi. Ne aldı o? Kral bu ne? Hunt Sword. Kral öyle bir attın ki. Kral anasını sikmişsin sen bunun be. Ha tamam tamam ayrı parçaymış o, tamam.
Bunlarla da işimiz var. Buna kendime balta yapacağım amına koyayım. Görev ne dedi hiç, hiç anlamadım görevden. Nereden anlayın o şey he? Görüşürüz. Şimdi aga. Gelin bakayım siz. Of. Takamıyoruz demek ya. Bakayım bu kaç kaç vuruyor ağaca. Sevdiğim. Hemen çıkartırım lan, ayıpsın. İste yeter ki. İki tane hamuru götüne mi sokacağım? Hemen. Bak. Hemen çıkartıyorum abime. Abime taze demirlerden ha. Abim geldi senin dalga be. Ananın amına koyayım. Buyur abi. Al. Al. Hunt hammer. Hammer diyor. Yarram bu ne? Yine elimizde kaldı. Allah'ım kafayı yiyeceğim şimdi. Yok demir bitti amına.
İki dakikam var mı? Var. Var yani. Dediğini anlamadım işte. Hunt hammer diyor abi şey yani. Şu hammerlardan versen onu bana be. Aldı da vermiyor amına. Buna. Ne ondan da çıkarttırız. Biz bu görevi anlamadım ki ne yapacağız. Kurma yapalım kendimize biraz. Bu mızrak mı istiyor lan benden? Kral bekle, bize de yani mallar İran sınırından geliyor. Ama seninkini hemen çıkaracağım bak. Ne oldu lan? Hemen çıkaracağım hemen. Geldi hatta bak. Al birini, al birini, al birini. Çabuk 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 çabuk. Yeter bu kadar. Çıktı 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 çıktı. Al. Yarram ne istiyorsun amına koyayım, al.
Oğlum anlamadım ki ne istiyor. Onu yaptık verdik, onu yaptık verdik. Yani daha ne yapayım yani ben? Evet YouTube, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.